Sevgili izleyiciler, iyi akşamlar. Almanya'da olağanüstü gelişmeler var. Biz de olağanüstü bir canlı yayınla karşınızdayız. Hükümette büyük bir kriz oluştu. Başbakan Scholz, Maliye Bakanı ve koalisyon ortağı olan F D P'nin Hür Demokratların lideri olan Lindner'i görevden aldı. E, tarihte görülmüş bir şey değil. Çok olağan dışı bir gelişme. S P D grup toplantısı yaptı ve bundan sonraki süreçte neler yapacağına karar verdi. Federal Milletvekili, S P D Federal Milletvekili Sayın Macit Karaahmetoğlu canlı yayın konuğumuz olacak. Kendisini bağlıyoruz. Macit Bey, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar Oktan Bey.
Hoş geldiniz.
Bulduk.
Önce, öncelikle bu akşam hani bu kadar hareketli ve önemli işlerinizin olduğu bir günde yayına katıldığınız ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Ama insanlar da hakikaten çok merak ediyorlar. E, bu bugün e, neler oldu? Sizden dinleyebilir miyiz onu?
Yani e, bugün e, Christian Lindner'in e, aslında haftalar boyu bir tiyatro oynadığını ve e, bu tiyatro oyununun sonunda da gördüğü e, işte koalisyonun bozulmasıyla netile, e, sonlandırmak istediğini artık anlamış olduk. Çünkü ona her türlü uzlaşma yolunu açtık ama her şeyi reddetti. E, yani çok açık bir şekilde birkaç haftadır tiyatro oynadığını bugün gördük ve e, özellikle böyle zor bir durumda, biliyorsunuz yani bir tarihsel açıdan zor bir durumdayız. E, işte Avrupa'da bir savaş var. Bütün Avrupa'yı tehdit eden bir savaş söz konusu. Orta Doğu'da savaş var. Amerika'da biliyorsunuz Trump kazandı, bugün açıklandı. Böyle zor koşullarda bu kadar sorumsuzca bir e, davranışın e, Almanya'daki yani bir devlet geleneğine tamamen e, zıt olan bir e, davranışın gerçekleşebileceğini hiçbirimiz tahmin etmiyorduk. Ama maalesef Christian Lindner e, belki tarihin en sorumsuz e, siyasetçilerden biri olduğunu bugün kanıtladı.
Peki Macit Bey, bundan sonra ne olacak? Yani hükümet göreve devam edecek mi? Koalisyon ortağının liderini görevden aldı. Herhalde F D P'li diğer bakanlar da görevden çekilecektir diye bir beklenti içinde olmalı mıyız?
Muhtemelen ona bakacağız. Yani öyle olacak tabii ki. Şimdi bizim önemli projelerimiz var. Çok önemli yani bunları böyle seçimden sonra bırakılmayacak kadar önemli konular. Mesela demin bahsettiğim gibi Almanya'nın askeri gücüyle ilgili. Burada bazı işte kararların alınması gerekiyor, paraların aktarılması gerekiyor. Benzeri bir olayda Ukrayna'nın desteklenmesi gerekiyor. Bu tür kararları alacağız mecliste. Bu kararları bütün partilere sunacağız. İşte bu kararlar bence sorumluluk taşıyan her her siyasi partinin onaylaması gereken kararlar. Onun dışında işte mesela Almanya'daki emekli maaşları yirmi beş, iki bin yirmi beşe kadar garantili durumda. Ondan sonrası kısıtlamaları söz konusu. Bu konuda bir karar almak istiyoruz. Alacağız, bunu meclise sunacağız.
Onun dışında ekonomiyle ilgili özellikle biliyorsunuz bu, e, araba sanayiyle ilgili ciddi sorunlar var. O sanayinin desteklenmesi lazım ve genel olarak Almanya'da enerji fiyatları yüksek olduğu için, e, e, bütün sanayi bir zor durumda olduğunu görüyoruz. Zaten Başbakan Scholz biliyorsunuz, e, sanayi liderleriyle görüşmeler yaptı bu konuyla ilgili. Burada enerji fiyatlarını sanayi için düşürülmesi, onların desteklenmesi açısından kararlar alınması lazım. Yani Almanya'nın önünü açacak, e, ekonomik açıdan önünü açacak kararların alınması lazım. Bütün bunları sunacağız. Bu sene yani iki bin yirmi dört yılında bunu sunacağız ve yeni yılda, e, e, şey kararı alacağız. E, e, işte seçim kararı alacağız. Bu nasıl olacak? E, onay, e, isteyecek, e, Başbakan, e, Scholz ama bütün bu kararlar söz, e, şey yapıldıktan sonra, e, yürürlüğe getirdikten ya da meclise getirdikten sonra, e, güven oyu, e, alacak, e, ya da güven oyunu, e, işte meclisten, e, soracak. E, bu büyük bir ihtimal tabii ki bu güven oyu çıkmayacak. Biz de bunu istemiyoruz. E, çünkü yeni seçimlere gitmek istiyoruz ve seçimler ya da erken seçimlere gitmek istiyoruz. Seçimlerin böylece önü açılmış olacak.
Tarih olarak e, güven oylaması on beş Ocak, e, erken seçimde baharda mesela Mart veya en geç Nisan gibi e, yazıldı.
Evet, Mart'ta olacağını tahmin ediyoruz. Evet. Hı hı.
Mart'ta olmasını bekliyorsunuz.
Evet.
Yani epey öne alınacak.
Son, Mart'ın sonlarına. Evet. Yani altı ay gibi öne alınacak.
Evet.
Evet.
Yani şu anda hükümet düşmedi, hala görevde.
Tabii bu da aynı zamanda Oktan Bey. Evet. Oktan Bey.
Görevden alınan F D P'lilerin yerine yenileri getirilecek ve bakanlar görevine devam edecek.
Evet.
Ama tabii meclis çoğunluğunu kaybettiği için e, koalisyon partileri S P D ve Yeşillerin oyu yetmediği için e, her yasaya ayrı bir destek bulmak zorunda kalacak.
Evet.
Mesela bazısını S D U destekler, bazısını efendim diğer partiler destekler, bir şekilde çıkaracak.
Aynen.
on beş Ocak'ta güven oylaması, baharda erken seçim diyebiliriz. Yani hükümet e, trafik ışığı fiili olarak şu anda bitti.
Evet.
Bugün itibarıyla erken seçime gidiyoruz Almanya'da.
Yani, e, yani hükümet tabii ki hala var. Başbakan var. E, başka ülkelerde böyle olağanüstü olaylar değil bu. Almanya'da biraz, e, pek sık olan bir olay söz konusu değil. Ama birçok ülkenin yaşadığı, e, olaylardan bir tanesi bu. Tabii hükümet var ama hükümetin, e, işte arkasında olan koalisyonun, e, küçük, en küçük ortağı, e, çekilecek, çekiliyor, çekildi. Çekildiği için de çoğunluk için, yani meclis kararının çoğunluk için sizin de belirttiğiniz gibi, e, yasalara göre çeşitli, e, gruplardan destek almak söz konusu bunları çıkartmak için. Ama önemli olan yasaları sıra-, sıraladım. Almanya'nın güvenliğiyle ilgili, Ukrayna'nın desteğiyle ilgili, emekli maaşı ve sanayinin güçlendirmesiyle ilgili özellikle bu kararları meclise getireceğiz. Ama bunu da belirtmek isterim. Aslında siz güzel bir şeye değindiniz. E, şimdi dediniz ki, e, yani altı ay gibi bir fark var. Yani çok fazla bir zaman artık farkı yok. Gerçekten, e, olayın aslında ne kadar saçma olduğunu ve F D P'nin burada bir tiyatro oynadığının en iyi kanıtı bu. Yani netice olarak, e, e, bir altı ay önce erken seçim yapıyoruz.
E, biraz sorumluluk hissi olsaydı işte Christian Lindner'de saçma sapan bir şekilde bu altı ayı değil normal bir şekilde seçime giderdik.
E neden böyle bir şey yapmış olabilir sizce?
Yani, e, şimdi, e, hani bizde bir deyim var ya böyle can çıkar huy çıkmaz diye. Biliyorsunuz, e, Christian Lindner, e, olaylarda kendini bir risk gördüğü zaman, e, çok çabuk korkan, sorun, sorumluluğu üstünden atmak isteyen biri. Benzeri bir durumu iki bin on yedi yaşında, e, on yedi senesinde yaşamıştık. O zaman, e, Angela Merkel Yeşillerle ve, e, F D P ile bir hükümet kurmak istiyordu ve olay ciddiye gittiği zaman gene, gene ona bir korku basmıştı, gene kaçmıştı. E, işte böyle bir sorumluluktan kaçan bir yapıya sahip, e, Christian Lindner. E, öyle bir insan. E, işte, e, netice olarak, e, F D P gibi bir partinin başında böyle birinin olması, e, e, ne kadar, e, şanssız bir durum olduğunu gösterdi Almanya açısından.
Acaba anketlerde çok düştük. Mesela son üç eyalet seçiminde yüzde birde kaldılar. Tüm anketlerde de baraj altı görünüyor şu anda F D P.
Hı hı. Yani yüzde üç, yüzde dört görünüyordu.
Acaba
Tabii ki bu böyle. Korktu demek istediğim bu. Yani şimdi bakın, e, böyle bir zor bir durumda, e, yani sizin yapacağınız hareketlerin nasıl yansıyacağı zaten garanti değil. Yani ben bundan eminim ki F D P buradan çok daha fazla zarar görecek. Hatta bu seçimlerde, gelecek seçimlerin ötesi bir zarar görecek. Tarihi bir zede alacağını düşünüyorum. Böyle bir, böyle bir zor durumda, anlattım onu yani Trump gibi biri Amerika'da, e, e, seçiliyor. Avrupa'da savaş var, ekonomi, e, zor bir durumda. Böyle bir durumda Almanya'yı hükümeti terk eden, e, bir yapı. Yani bunun tabii ki bedeli olacak seçimde.
E tabii aslında o, o da terk etmedi. Başbakan Scholz onu görevden aldı ama yani öyle şeyler yaptı ki e, terk etti, almasını sağladı diyelim. Yani hiç kabul edilemeyecek şartlar.
Yani bö-, bö-, evet, aynen öyle.
Zaten haftalardır da belli bir olan bir şeydi bu. Yani ha bugün ha yarın.
Evet.
Biz dün e, mesela dünkü bültenimizde yarın hükümet dağılabilir e, diye vermiştik.
Evet. Evet.
Hakikaten de dağıldı. Peki bu Trump'ın seçilmesiyle bir et, ilgilisi olabilir mi sizce? Hani bu Ukrayna durumunda Trump birdenbire parayı keserse e, iş bana kalır, parayı ya vereceğim ya vermeyeceğim, büyük sorumluluk, öyle bir e, motivasyon olmuş olabilir mi?
Zannetmiyorum Ukrayna'nın, e, çünkü, e, ya da Trump'ın, e, tabii seçilip seçilmeyeceğini, e, bir gün öncesine kadar bilmiyorduk. Ama, e, bu, e, Christian Lindner biliyorsunuz bu ekonomiyle ilgili bir kağıt hazırladı. O kağıt aslında çok açık bir şekilde yani mümkün olmayan, e, şeyler yazıyordu orada. Yani ye-, ikna, yani kabul edilmesi mümkün olmayan, koalisyon mukavelesinde imzalı attığı şeylerin birden, e, ortadan kaldırmasını istiyordu. Böyle saçma sapan bir şey. Bu, e, kağıdı daha önce yazdığı için, e, bence o Trump'ın seçimine ilgisi yok. Ama tabii ki Trump'ın seçimi olayın ya da Almanya'nın ve Avrupa'nın, e, olduğu durumu daha da zora soktu. Böyle bir tarihi bir zor durumda her şeye rağmen bu kadar acımasız bir şekilde eee, sorumsuz bir şekilde hareket etmesi, eee, bence, eee, tarihe geçecek, yani negatif olarak, olumsuz olarak tarihe geçecek bir davranıştı.
Evet. E, peki, e, hayırlısı olsun yine de diyelim. Bakalım neler olacak önümüzdeki dönemde. Almanya alışkın değil böyle şeylere. Onun için e, hakikaten şok etkisi yarattı.
Hı hı.
Herkes çok şaşırdı. E, bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak?
Hı.
Anketlerde S P D'de çok düşüşte. E, Macit Bey, tarihin en düşük oy oranlarından birinde.
Yani bu
Yani yarın seçim olsa e, yine anketlere göre C D U C S U açık ara birinci olacak. E, aşırı sağcı, ırkçı faşistler de ikinci olacak.
Hı hı.
Bizim için olumsuz bir tablo ortaya çıkacak. Ama tabii şunu da biliyoruz. Almanya'da anketler çok hızlı değişir. Bir önceki seçimde de seçime bir iki ay kala çok büyük farklar vardı. Bambaşka bir tablo ortaya çıktı seçimden sonra.
Aynen öyle. Aynen öyle.
E, bu olayın da yani sizin belirttiğiniz gibi e, anketlere ve seçim sonuçlarına çok ciddi bir yansıması olacağını düşünüyorum. İnşallah bizim e, lehimize gelişmeler yaşarız. Aksi halde tabii Almanya'da bir sağ hattı, aşırı sağ iktidar hepimizin e, zararı olur göçmen kökenliler olarak. E, son sözü yine size bırakayım.
Evet.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya bö- böyle söyleyeyim, anketlere geçtiğiniz için geçen seçimlerde anketlerde yüzde on üç on dört filandık. Ondan sonra, e, biliyorsunuz en güçlü parti olarak kapattık. Şu an yüzde on altılardayız ve inanın bana, e, ciddi bir şekilde oylarımız artacak. Anketlerde de seçim yaklaştıkça artacak. Bunun nedeni de, e, işte, e, Friedrich Merz'in aslında, e, ciddi bir şekilde Almanya'ya bir alternatif sunmaması. E, kendisinin mesela yabancılarla ilgili çok, e, aşırı bir, e, böyle kışkırtıcı bir tavıra gitmesi, girmesi. E, Almanya'ya artık uymuyor, bugünün Almanya'sına uymuyor. Birçok konuda böyle benzeri bir tavırları var. Yani sanki işte otuz kırk sene önceki siyaseti Almanya'da uygulamak isteyen biri. Ve anketlere baktığınız zaman bizim, e, hükümetin aslında, e, e, olumsuz, e, gözükmesinin ana sebebi özellikle işte bu, e, F D P'nin çıkarttığı kavgalardan dolayıydı. Bu da bir gerçek. E, özellikle F D P artık hükümette olmadığı için bu, e, kavgaların biteceğini de görerek, onun dışında başka bir alt-, e, başka bir soru da, e, e, Friedrich Merz'le, e, şey, Olaf Scholz'a baktığınız zaman aşağı yukarı aynı desteği alıyorlar. Halkın yarısı, e, ikisini de desteklemem diyor şu an. Yani bu ikisini desteklemeyen diyen şu yüzde ellide bizim, e, daha fazla bir potansiyelimiz olduğunu düşünüyorum ve seçim, e, gününde, e, inanıyorum ki, e, bu seçimi biz kazanacağız.
Peki, teşekkürler. Ee, çok sorulan bir soru var. Onu özellikle rica ettim ekrana getirmelerini. Yabancıların oturum sürecini etkiler mi? Daha doğrusu Sadece oturma izinlerini değil, bir de çifte vatandaşlık, vatandaşlığa geçişin kolaylaştırılmasına ilişkin bir kanun çıkardınız ve C D U C S U iktidara geldiğimizde biz bu kanunu iptal edeceğiz diye bir vaatte bulundu.
Evet, evet.
Ee, bu arada yine hazır izleyen bütün e, vatandaşlarımıza şu çağrıyı da yapalım. Çifte vatandaş olmak isteyenler bir an evvel başvursunlar. E, hükümet değişse bile, yasa değişse bile başvuru tarihindeki yasa geçerli. Bu yüzden sizin hakkınız oluyor. E, bir an evvel başvurmanızda fayda var. Bunları etkiler mi? Oturma izinlerini, işte iltica süreçlerini tabii ki nasıl şek-, ne şekilde etkiler?
Evet. Evet.
Onunla bitirelim.
Yani böyle söyleyeyim, zaten iltica sayılarına baktığınız zaman, e, örnek veriyorum, e, onuncu ayın, yani Ekim ayında, geçen Ekim aya baktığınız zaman yüzde elli sekiz, e, bir azalma söz konusu.
Buyurun.
Ciddi bir azalma söz konusu. Bunu zaten, e, bizim, e, işte özellikle bizim yaptığımız, e, kanuni uygulamalarla bunun ilgisi var. Çifte vatandaşlık konusuna gelince, e, yani tabii ki insanlarımız mümkün olduğu kadar çabuk vatandaşlığa gitsin, mümkün olduğu kadar bu ülkenin, e, eşit vatandaşları olsun, seçme ve seçilme hakları olsun. Bu tabii ki önemli. Ama bunun dışında yani Hristiyan Demokratlar ne kadar isteseler bile, e, işte yabancılarla ilgili, özellikle yabancılar demek yanlış, bu özellikle Türklerle ilgili bir sorunları var. Bakın ben size bunu söyleyeyim. Çifte vatandaşlığa baktığınız zaman aslında mesela iki bin yirmi iki yılında, e, ya da yirmi üç yılında yüzde seksenden fazlası çifte vatandaşlık almış. Ondan önceki senelerde de işte yüzde yetmiş, yani hep yüzde ellinin üstünde. Yani çifte vatandaşlık aslında Almanya'da hep vardı ama özellikle Türkler için yoktu. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'ne bakıyorsunuz, orada, e, Alman vatandaşlığa gelenlerin yüzde doksanından fazlası çifte vatandaşı oluyor. Ya da Latin Amerika ülkelerine bakıyorsunuz, yüzde yüzü çifte vatandaşlığı kabullenmiş. Türklerde yüzde altı gibi küçük bir rakam söz konusu. Yani özellikle bu çifte vatandaşlık yasağı Türkler için geçerliydi. Hristiyan Demokratlar bu konuda Türklere, e, Türklerin işte Alman vatandaşlığını almalarını istemedikleri için özellikle bu uygulamayı yaptılar ve biz bunu değiştirdik. Yani bu yirmi beş senelik bir sözümüzü sonunda yerine getirdik. Ee, Hristiyan Demokratlar bunu her zaman engellemeye çalıştı. Ama şimdi böyle bir durum var. Kiminle bu yasayı değiştirebilecekler ki? Bizlerle değiştirmeleri mümkün değil. Yeşillerle değiştirmeleri mümkün değil. F D P artık parlamentoya giremeyeceğini zannediyorum. Girseler bile onlar yaptı. Onlarla da yapması mümkün değil. E, A F D ile zaten bir araya gelmesi mümkün değil. Yani demek istediğim, vatandaşlar bu konuda rahat olsun. Hiç kimse kesinlikle artık bu çifte vatandaşlığı elimizden alamaz. Ama bence bunu unutmasınlar. Kim senelerce bu çifte vatandaşlığı Türkler için engellemeye çalıştı ve kimin bunu gerçekleştirdiğini unutmamaları lazım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun. E, gece gece vaktinizi aldık.
Ben teşekkür ederim Oktan Bey.
E, olağanüstü bir gelişme yaşandığı için önümüzdeki programlarda yine sizi konuk etmek isteriz.
Seve seve, ne demek. Evet.
Gelişmeleri e, aktarmaya da devam edeceğiz.
Seve seve.
E, sevgili izleyiciler, e, bu akşam Almanya'da e, olağanüstü bir gelişme oldu. Tarihte hiç görülmemiş bir şekilde koalisyon ortağı bir partinin lideri olan, aynı zamanda Maliye Bakanı olan e, bir isim görevden alındı. E, Almanya'da hükümetler kolay kolay değişmiyor. Başka ülkede olsa hemen işte hükümet düştü seçime gidelim deniyor. Ama burada bir güven oylaması süreci var. Şimdi on beş Ocak'ta hükümet bir güven oylaması için başvuracak. Şu anda e, Yeşiller ve S P D'nin oluşturduğu bir azınlık hükümetinden söz edebiliriz. Fiili olarak S P D artık hükümette yer almıyor. on beş Ocak'ta güven oylaması ve baharda erken seçim. Önümüzdeki günler bakalım nelere gebe olacak. Sayın Macit Karaahmetoğlu, S P D Sosyal Demokrat Parti'nin federal milletvekiliydi. Sorularımızı cevapladı. Kendisine de tekrar teşekkür ediyoruz. Size de izlediğiniz için çok teşekkürler. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.